Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Bakalım dükkanımızda neler varmış. Çok şey var. Hangisini koyalım acaba hedefimize? Bence bu büyük.
Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
İyi. 4650. Çokmuş ya. Neyse. Bizde 2000 falan var. Neyse güne başlayalım. Ha bu arada arkadaşlar ben önce Döner Efsanesi'ni oynuyordum diye kendimi çok geliştirdim. Yani siz onları göremediniz. Dilenci ilk turda geldi ya. Dilenci abi ne haber? Aynen. Sokakta böyle gezinir mi ya? Ya unuttum ya. Kalsın arkadaşlar.
Anlaştık.
Sakalsız. Domuza benziyor ya. Oo abiciğim ne istiyorsun, ne haber? İki döner mi? İki döner ne yapacaksın abi? İki kişi değilsin zaten. Sen bir kişisin. Neyse. Oo, bakkal abi ne haber? Nineciğim ne haber? Nasılsın? Ne yapıyorsun? İşler nasıl gidiyor? Oo, sümüklü adam ne haber? Nasılsın? Gitti ya. Abi misin, kadın mısın belli değil ya. Bu ne? Böyle. Kabarık saçlı abim ne haber?
Tabii ki.
Nasılsın? Ne yapıyorsun? Ne istiyorsun sen? Ya hemence kızıyorlar ya. Neyse.
Hemen geliyorum.
Sokakta böyle gezinir mi ya? Bu ne tip? Tipsiz. Hırsız. Keşke bu hırsız gitseydi ya. Olmasaydı. Dilenci mi? Dilenci geldi. Ya bu hırsız da. Dilenci Bey. Parayı vermemiş gitmek olur mu ya?
Sorun değil.
Ayıp. Çok ayıp. Neyse. Yeni şeyler geldi mi acaba?
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Evet. Portakal suyunu da verelim abinin. Gitsin.
Abla da gitti. Yine abla geldi. Ya bu ablalar bitmiyor mu ya?
Zevkle.
Yine geldi ya. Domuza benzeyen. Domuz ne haber? Nasıl gidiyor domuz? Palyaço abi ne haber? Nasılsın? Ne yapıyorsun? İşler nasıl gidiyor? Çocukların iyi mi? Sakalsız. Bıyıksız. Yaşlı amca geldi. Verdik döneri gitti.
Emrinizdeyim.
Başka kişi yok mu ya? Sıkıldım. Neyse. Aa, geldi.
Hemen geliyorum.
Çok şeker. Paramı mı çalarsın sen hırsız bey? Seni bir döverim. Öyle bir döverim ki ağzını burnunu kırarım senin. Evet. Ya başbakım niye gitti? Neyse.
Hey!
Hayır hırsız. Bugün değil.
Ne istersen.
Ablacığım bir döner yeter mi sana? İstersen bir portakal suyu vereyim diyecektim. Gitti. Arkasını dönüp gitti ya. Ayıp. Çok ayıp.
Sorun değil.
Neyse. Bir döner bir portakal suyu. Paraları alalım. Hırsız geri kalmasın. Yine tipsiz geldi ya.
Anlaştık.
Para geçmiş mi acaba? Ben görmedim. 2 saniye kaldı. Abla geldi. Abla ne istiyor acaba? Bir döner. Yeterli. İnşallah hepsi bir döner ister ya. Ya iki döner ne ya? İnsan bir döner ister. Abi iki döneri ne yapacaksın?
Emrinizdeyim.
Dilenciye mi vereceksin? Dilenciye söyle paramı versin. Dilenci de yiyor ya. Hayır zaman bitecek. Seni bir yedirelim. Al bakalım. Al bakalım abi. Hayda. Bitti. 35. Aa, çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like, like, like.